2014 yılında ise bu havzada havza büyümeye başlayınca burada AFJET AŞ şirketi kuruldu. Bunun da amacı bu havzada jeotermal sürdürülebilirliğin sağlanması ve tek elden yönetimin kurulmasıydı. Yani 2015 yılında bu Gazlıgöl Yaylabağı Jeotermal Havzası'nın tek elden dağıtım sistemi AFJET AŞ şirketine geçmiştir. Bundan sonraki süreçte AFJET AŞ tarafından gerekli altyapı hazırlıkları yapılmış, ihtiyaç olan teknik çalışmalara göre belirlenen sondajlar tamamlanmış. Mevcut termal turizm tesislerine altyapı yapıları hazırlanarak gerekli jeotermal sular sağlanmıştır. Ve bundan sonraki süreçte de aslında havza giderek de büyümüştür. Ve havzada daha önce ve çalışmalarla ve son dönem yapmış olduğumuz çalışmalarda toplam 59 adet kuyunun açıldığı görülmüş olup ancak bunların çoğunluğunun sığ kalması, işte seviyelerin düşmesi ve bazılarında sondaj tekniğine uygun olarak açılmaması nedeniyle de kullanılan kuyu sayısı bayağı bir az olmuştur. Şu an mevcut duruma baktığımızda toplam havzada bizim kullandığımız 8 adet aktif kuyu, bir adet de reenjeksiyon kuyusu bulunmaktadır. Yaklaşık 5 Ekim 2022'de başlayan sezondan bugüne kadar gelinceye kadar şu anda havzada teknik arızalar dışında sıcak su yetersizliği nedeniyle hiçbir saat bir gün kesinti yapılmamıştır. Bu da bizim 2023 yılı kış sezonu için yaptırmış olduğumuz teknik hazırlık çalışmalarının da bize aslında sonucunun ne kadar olumlu olduğunu göstermektedir.